Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ee, önceki videoda demiştim e, Java versus Bedrock modları diye. Oradan şimdi nasıl Java modu yüklenir onu göstereceğim. Bedrock modu yükledik. Java'yı Bedrock moduna aktarma diye bir şey yok ama uygulamayla oluyor. Buradan yüklüyorsunuz. Mam. Ben değil, mam. Bu uygulama ben yüklemiştim. Siz de yükleyin hem. Yükleyin. Açın uygulamayı. Ve ters dönecek. Burada görüntü bozukluğu olduysa özür dilerim. Olduğumu bilmiyorum ama inşallah olmamıştır. Şu add-ons'ta çok korku modu yok. Showcase'de var. Burada bir tek The Knocker V bir var. O da Bedrock versiyon. Bir de Dweller yazalım. Dweller. Bir de Night Dweller var sadece. Showcase'e Dweller yazın. Burada Mickey Mouse Dweller, Cave Dweller ve Vol iki Dweller. Ay, Mickey Mouse Dweller, Cave Dweller, Vol iki, The Bat Vol bir, Cartoon Dog Vol bir. Sonra Disturbed, Disturbed. Şu, ondan sonra Grotesque Q S T. Yani bunları yükleyebilirsiniz ama ben önce size göstereceğim. Cave Dweller'ı göstereyim. İki tane modu var ama biz şu. Bunu Download'a tıklıyorsunuz. Arkadaşlar, arkadaşlar pardon. Şu yüksek ses vardı. Bu reklam şey, bu reklamla oluyor. Import game to game diyor. Burada uy import the game'e basınca alttan bir şey geliyor, hangi uygulamayla aç diye. Ben Minecraft'ta her zaman diye tıkladığım için direkt Minecraft'ta açılıyor. Ve ben de kopya paket saptandı diyecek. Biliyorum. Hemen bekleyelim.
Evet, işte kopya paket saptandı. Yani bu kadar kolay arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.